Değişik gözüküyor. Fakat kullanacağınız formül yine aynı formül. X ve T. Başka formülünüz yok zaten. Fakat içeriği biraz farklı. Şimdi eleman demiş ki bir otomobil demiş. Gideceği yolun diyor. Şimdi bir otomobil gideceği yolun 1 bölü 3'ünü, 21 bölü 2'sini, işte kalanında bla bla. O zaman şu gideceği yol bakın. Yani x kadar yol gittiğini varsaysak. X kadar yol gittiğini varsayıyoruz. X kadar yol gidiyorsa tamamı x kadarsa bunun diyor ki 1 bölü 3'ünü, yani şu kadarını, bu matematik sorusu gibi bir şey. Yani x bölü 3'ünü. X bölü 3'ünü 20 ile gidiyormuş. 20 metre bölü saniye ile gidiyor. 1 bölü 2'sini, yani x bölü 3'ünü gitti. Geri kalanın 1 bölü 2'si. Geri kalan ne kadar kalır?
2 bölü 2.
2 bölü 3.
2 bölü 3x kalır. Onun 1 bölü 2'si
Yarısı. 1 bölü 3.
1 bölü 3 geldi.
1 bölü 3 tekrar. O zaman bu adam 1 bölü 3 kadar daha gidecek. Onu kaçla gidiyormuş?
30. 5. Ben 5.
5 ile gidiyor. Ötekini 30'la gidiyor. Yok 20'si pardon. Sorry. Bunu 20 ile gidiyor.
Diğerini
Bunu 30'la gidiyor. <clears throat> Bunu 30'la gidiyor. Ha, kalanı diyor. Kalan ne kaldı zaten?
1 bölü 3.
Gene x bölü 3 kalmadı mı? Yani 1 bölü 3 kaldı. Onu da 5 ile gidiyormuş. Bunun ortalama hızını soruyor. Buraya kadar problem var mı? Bu şöyle demek aslında. Siz Bergama'dan çıktınız. İşte Ala'ya kadar 20 ile gittin. Ala'dan Menemen'e kadar 30'a gittin. Menemen'den sonrasını 5 ile gittin. O zaman sen buradan İzmir'e ne kadarlık ortalama hızla gittin? Türkçe meali bu. Şimdi ortalama hızın bulunuşu X ve T'den gelir gene. Ama bu sefer V'yi sorduğu için V'yi çekeriz. Ve yol bölü zamandır. Normal olarak. Fakat burada toplam maviyle yapalım. Kaç tane zaman dilimi olur burada? 3 tane zaman dilimi olur. Bakın T1, T2, T3. Çünkü doğal olarak sizin buradan Ala'ya gitmeniz bir saat alacak. İşte Ala'dan Menemen'e gitmeniz belirli bir saat alacak. Menemen'den İzmir'e tekrar gitmeniz belirli bir saat alacak. Bunların ayrı ayrı 3 tane farklı zaman dilimleri olacak. T1, T2, T3. Yani ben buraya T olarak ne yazmam gerekiyor? T1 artı T2 artı T3 yazmam gerekiyor. Toplam geçen süre için. Anlaştık? Anlaştık. Şimdi o zaman işlemlerimize başlayabiliriz. Ben ortalama hızı bulmak istiyorsam Word eşittir. Aldığım toplam yol, bakın burası. Aldığım toplam yol. Toplam yol Bergama'dan İzmir'e geldiğim toplam yol. Yani X. Tamam, toplam X. Bölü T1 artı T2 artı T3. Şimdi toplam yolda bir değişme yok. Ama T1'i aynı formülden yazabilirim. T'yi çekerseniz burada ne yapacak bu? X bölü V. Bakın hep aynı formülle oynuyorum. Başka formülünüz yok. X bölü V. O zaman burasının T1'i için X bölü aldığım yol X bölü 3 bölü 20'den burası X bölü 60 yapar. Artı. Burası X bölü 3 bölü 30'dan X bölü 90 yapar. Artı. Burası X bölü 3 bölü 5'ten X bölü 15 yapar. Yani T'leri buradan çekiyorsun. Hepsini. Buradaki T2 X bölü 3 bölü 30. Buradaki T3 X bölü 3 bölü 5. Bundan sonrası matematik maalesef. Ve kötü haber, yazınızda böyle bir soru var.
Kaç tane?
Bir tane.
Bu da iyi bir haber hocam herhalde.
Yazılı haftaya mı?
Ha?
Bu da iyi bir haber, bir tane olması.
Bir tane iyi bir haber yani.
Yazılı haftaya mı hocam?
Haftaya değil öbür hafta.
Nasıl?
Ha?
Ne?
Nasıl ya?
Hocam şaka değil mi?
Hayır.
Hocam 2 haftada nasıl daha geçmedi ki zaman o kadar.
Ne zaman?
Evet, 2 haftada bir sınav mı olacak?
Hocam 3 sınav mı var?
Hocam bir ay olmadı daha, o ne öyle?
Hocam 3 sınav.
3 sıra.
Hocam sonra yapın.
Ne zaman hocam? Ya biz 2 hafta sonra sınavlara mı giriyoruz tekrardan?
Hayır, sadece fizik olacak.
Hocam o kadar erken yapmayın.
Hocam
Matematikten de 3 sınav.
Matematik olabilir. Kimya olabilir.
Abi yapma.
Biyoloji olabilir. Fizik olabilir.
Yes be, sözel yok en azından.
Yani.
Ya edebiyat var ya.
Sayısal var, daha kötü değil mi sence?
Devam edelim mi?
Hayır.
Bundan sonrası için matematiksel işlem beceriniz var maalesef. Burada payda eşitleyeceksiniz.
Ay.
Paydalar kaçta eşitleniyor?
Hocam payda işlemeden de yapamaz mıyız?
Mesela?
Yani x çarpı alttakilerin yerleri değiştirilip 60, 90, 15 bölü x'ten çıkabiliriz. Ondan sonra çarparız x'e de.
Ne dediğini anlamayacak kadar ses oldu.
O zaman 60, 90, 15'i toplayacağım diyorsun.
Evet.
Sonra?
Sonra altına x yazacağım. X'le de bunu çarpacağım.
90'da eşitleyelim.
O zaman cevap 90, 15, 60'ın toplamı olur.
150, 160, kaç yaptı hocam?
165 eder.
150, 165.
165 oluyor.
Cevap o mu?
Hocam onu demiyorum. X çarpı 165 bölü x'ten yani 165 yaptı.
Oh. Ne diyorsun ya?
İlimiz yoldan gitsek ya hocam.
O yüzden payda eşitlemek zorundasınız. Bunlar kaçta birleşiyor?
90, 90.
69.
90'da 60 birleşmez, 180'de birleşir.
Aa doğru.
Değil mi?
Evet.
180'de birleşiyorsa burayı 3 ile çarparsınız.
2.
Burayı 2 ile çarparsınız. Burayı 12 ile çarparsınız.
Ya patlayacak mı? 12 oldu.
Tamam. Bu da 180'de birleşecek. Şimdi yukarıda bunların topladığınız zaman 12x, bunu 2 idi, 14x, 17x bölü 180 yapar. Buradan şimdi x'ler gider. Siz 180'i 17'ye böldüğünüz takdirde cevabınız çıkar. O da küsuratlı bir şey çıkıyor. İşte neyse o. Anlaştık. Problem var mı?
5000 lira.